Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte bugün evet, yeni bir oyun tanıtacağım size. Daha doğrusu yeni değil ama FNAF Security. Biliyorsunuz FNAF 4 oyununu. Biliyorsunuzdur çoğunuz. Şimdi videoya geçelim. Ama ben bunu gizemli bir şekilde yapacağım. O yüzden gizemli bir şekilde girmem lazım. Ve evet arkadaşlar. Evet. Bu gizemleri araştıracağız ve şu an bu gizemleri araştırıyoruz. Ve arkadaşlar bu security'nin, güvenliğin asıl kimliği kim? Buradan geçen birini görüyoruz. Bunun kim olduğunu size söyleyebilirim. Bunlar değil. Bunlar yeni robotlarımız. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar, bu kızın kim olduğunu, iki kız var. Bu parkta iki kız var. Biri diğer kızı kurtarmaya çalışıyor. Ve aynı zamanda öldürmeye de çalışıyor. Yani çünkü aslında biz en başındaki o tavşanız. Sadece birçok kişiden kaçıyoruz. Ve bizi bu parkta kovalayan şeyler çok olacak. Bu oyunun ilk önce çıkması lazım. Ve diğerlerinden daha güçlü karakterler de çıkacak karşımıza. Böyle kişiler. Herkes. Ve bu. O da kesinlikle biziz. Bundan emin olabilirsiniz. Niye? Çünkü en başında gördüğümüz tavşan aslında biziz. Çünkü o kızı en sonunda kurtardığımızda o kıza dönüşüyoruz. Yani dönüşmüyoruz. Ama bunu söyleyen kişi de biziz. Ve biraz daha öne alırsam. Burada bir canavar çıkacak.
Muhtemelen bu karakterimiz. Hemen size gösteriyorum. Bu karakterimiz. Bizim düşmanımız bu olacak. Ve siz de araştırabilirsiniz. FNAF Security Breach. Oyun daha çıkmadı henüz. Ve bizi gözetleyen birileri var. Bunu söylemeyi unuttum size. Gördüğünüz gibi çok yer var. Ve buradaki kişi kim? Bakın. Oyundaki tavşan. Spoiler vermek istemiyorum ama kısacası spoiler vermek zorundayım. Ama sonra da değil. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmazsanız kesinlikle herkesi öldürmeye gelecek bir kişi var. Şaka lan şaka. Hadi bay bay.